Herkese merhabalar. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bu kez yine bir motif videosu çekeceğim. Şöyle motiflerimi sizlere göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi gülen suratlı motifler yapıyoruz. Motifimiz diğer çalışmış olduğumuz motiflerden biraz daha büyük. Onu da size nasıl anlatabilirim? Mesela şöyle bir karışım kadar neredeyse bir motif. Ben bu motifi biraz daha kalın iple, yani çok büyük bir fark yoktu tabii ki ama az daha kalın bir iple ve 3 mm tığ kullanarak ördüm. Bunu ise klasik bildiğiniz her videolarımda kullandığım bebek iplerinden 2,5 mm tığ kullanarak ördüm. Çok da büyük bir fark yok aralarında. Ama yine de sizlere söylemek istedim. Ne kadar büyüklükte isterseniz ipinizi ve tığınızı değiştirerek bu şekilde istediğiniz boyutlara ulaşabilirsiniz. Bunun dışında yine malzemelerimde makasım var. En son şu işleme kısmım olacak. Bu kısım için bir etamin iğnem var ve tabii ki iplerim var. Dediğim gibi bebek iplerini kullandım. Bu şekilde istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. İşleme içinde siyah yine bebek ipi olur, farklı bir ip de olur. Benim elimde şöyle bir ip vardı mesela. Başka yerde çok fazla hani kullanmadığım biraz daha tüylü bir ip ama bu gibi yerlerde işlemelerde kullanılabiliyor. Yani elinizde artan bu şekilde ipleriniz varsa bunları da değerlendirebilirsiniz diyorum ve malzemelerimi saydığıma göre sizler de hazırsanız hemen bu güzel motiflerin yapımına geçiyoruz. Evet, sihirli halkamla başlıyorum. Hemen halkamı oluşturdum. Kapattım. Kapattıktan sonra iki tane zincirimi çekerek artık ilk sırama başlamaya hazırım. İpimi doluyorum ve halkamın içerisine ikili trabzan yapıyorum. Doladım. İkisini bir çektim. Kalan ikisini bir çektim. Bu şekilde toplamda 12 tane ikili trabzan yapacağım. Kaç oldu? 4, 5. Trabzanlarımı bitirdikten sonra halkamı sıkılaştırıyorum güzelce. Sonra yapmış olduğum ilk trabzanımın tepesine batıyorum. Çekmiş olduğum zincire değil, trabzan tepesine ilmek kaydırma yapıyorum. Ve böylelikle ilk sıramı bu şekilde tamamlamış oldum. İkinci sıramıza geçeceğiz. İki zincir çekerek yine çıkıyorum üste. İpimi doluyorum. Bulunduğum ilmekten başlıyorum. Ve her ilmeğe iki tane ikili trabzan yapacağım. Battım, yaptım ikili trabzanımı. Aynı yere bir kez daha yine ikili trabzan yapıyorum.
Her ilmeğe ikişer tane olmak üzere toplamda 24 tane ikili trabzanım olacak bu sırada. Sıramın sonuna geldim. Yine ilk yapmış olduğum trabzanın tepesine ilmek kaydırdım ve iki zincirle yukarı çıkıyorum. Üçüncü sıramızda devam edeceğiz. Bu sıramızda bir tek bir çift yapacağız trabzanlarımızı. Bulunduğum ilmeğe bir tane ikili trabzan yaptım. Sonraki ilmeğe batıyorum. Buraya aynı ilmeğime iki tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar doluyorum. Bir sonrakine geçtim. Bir tane yaptım. Doladım. Sonrakine geçiyorum. Bu ilmeğe iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde bir tek bir çift şeklinde ilerleyerek sıranın sonuna kadar gideceğim. Bu sıramın sonunda da 36 tane ikili trabzanım olacak. Sıramı tamamladım. Yine ilk trabzanımın tepesine batıyorum, ilmek kaydırıyorum. İki zincirle yukarı çıktım. Dördüncü sıramızda devam edeceğiz şimdi. Bu sıramızda da iki tek bir çift yaparak ilerleyeceğiz. Yine bulunduğum ilmeğe battım, bir tane ikili trabzan. Yan tarafa geçiyorum. Buraya da bir ikili trabzan. Tekrar yana geçtim. Buraya aynı ilmeğime iki tane ikili trabzan yapıyorum. Doladım, yan tarafa bir tane. Tekrar yana geçiyorum, bir tane, iki teki tamamladım. Sonraki ilmeğime de iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bu sıramızda bu şekilde iki tek bir çift yaparak devam edeceğiz. Sıramızın sonunda da 48 tane ikili trabzanımız olmuş olacak. Ben hemen sıramı tamamlayıp geliyorum. Bu sıramı da tamamladım. Yine aynı şekilde trabzan tepesine ilmek kaydırma yaparak bitiriyorum. İki zincir çekiyorum ve yine yukarı çıkıyorum. Artık surat kısmımın son sırasına geçtim. Burada da 3 tek bir çift yaparak ilerleyeceğim. Değişen hiçbir şey yok. Sürekli sadece arttırma sayımızı, miktarımızı değiştiriyoruz. 3 tek yaptım. Sonraki ilmeğe geliyorum. Aynı ilmeğe yine 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Yan tarafa geçtim. Birinci tek, bir yana daha gidiyorum. İkinci, Bir yana kayıyorum. Üçüncü trabzanımı yaptım. Diğer ilmeğime de 2 tane yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar gideceğim. 3 tek, 3 tek bir çift olarak sıra sonunda 60 trabzanım olacak. Sonrasında artık suratımızın kenarlarını yapmaya geçeceğiz. Ben hemen bu sıramı da tamamlayıp geliyorum. Birlikte devam edeceğiz. 5. sıramı da tamamladım. Son kısım yine aynı şekilde trabzan tepesine ilmek kaydırma yaptım. Bir zincir çekiyorum. Sökülme yapmaması için ipimi burada kesiyorum artık. Surat kısmımı bu şekilde tamamladım. Şunu da hemen şöyle arkaya çekeceğim. Hatta şöyle daha ince bir tığ alayım. Şu arkadaki ipimizi de gizleyip keselim sonra. Şöyle birkaç yerden geçirdikten sonra dibinden kesiyorum. Bunu kesmedim çünkü şimdi çerçeve öreceğim için çerçevede onu zaten gizleyerek ilerlemeyi düşünüyorum. Bu yüzden krem ipimi aldım. Şurada bitirmiş olduğum yerden devam edeceğim. Şu ipi de örmek için, sarı ipimi de örerek gitmek için buraya ipimi taktım. İpimi takmış olduğum yere tekrar batıyorum ve buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Şöyle ilk düğümümü de sıkılaştırıyorum. Bundan sonra 5 tane daha sık iğne yapacağım. Hemen yandaki ilmeğime battım. Arkadan iki ipimi de örerek gidiyorum bakın. Bu şekilde yapmakta zorlanırsanız daha sonra arka tarafta kaybederek kesebilirsiniz. Ama bence bu şekilde daha kolay oluyor. Daha temiz bir görüntü sağlanmış oluyor. Sık iğnelerimi tamamladım. Toplamda 6 sık iğne yaptım. Sonrasında ipimi doluyorum. Bir sonraki ilmeğe battım ve pardon, şu arkadaki ipim de geçti. Tekrar yapıyorum burayı. İpimi doladım. İlmeğime battım. Ve hepsinin içinden bir defada geçiyorum. Bir tane tekli trabzan oluşturdum. Artık arkadaki iplerimi örmeye bırakabilirim. Zaten uçlarına geldim. Onları arka taraftan keseceğim. Devam ediyorum bir sonraki ilmeğimle. Bu sefer buraya batıyorum ve bir tane ikili trabzan yaptım. Daha sonra ipimi iki kez doluyorum.
Sonraki ilmeğime battım. İkisini bir aldım. Şöyle. Diğer ikisini bir aldım. Son ikisini bir aldım. 3 seferde çıktım. Yani bir tane üçlü trabzan yaptım. Yine iki kez doluyorum. Bir sonrakine batıyorum. Buraya da aynı şekilde üçlü trabzan yapıyorum. Bu kez 3 kez doladım ipimi. Sonraki ilmeğime batıyorum. İkişerli çıkacağım yine. 1, 2, 3 ve 4. Dörtlü trabzan yaptım. 3 kez doladım. Aynı yere batıyorum bu kez. Hep bir sonraki ilmeğe geçmiştik. Dörtlü trabzanların ikisini de aynı ilmeğe yapıyorum. 3 ve 4. Sonrasında 2 tane zincir çekiyorum burada. Tekrar 3 kez doladım ipimi. Dörtlü trabzanlara devam edeceğim ve yine aynı ilmekteyim. İlmek atlamıyorum. Bulunduğum yere dörtlü trabzan yaptım. Yine 3 kez doluyorum. Aynı yere bir kez daha dörtlü trabzan yapıyorum. Yani bu sırama 2 tane dörtlü trabzan, araya 2 zincir ve tekrar 2 tane dörtlü trabzan yapmış oldum. Artık diğer sıramla devam edeceğim. 2 kez doladım. Bir sonraki ilmeğime geçiyorum artık burada. Buraya üçlü trabzan yaptım. 2 kez doladım. Yine bir sonrakine sadece dörtlülerimin olduğu yerde aynı ilmeğe batarak ilerledim. İkinci üçlü trabzanımı da yaptım. Doladım ipimi. Bir sonraki ilmeğe bir tane ikili trabzan yapıyorum. Yine doladım. Bir sonrakine bir tane tekli trabzan yaptım. Sonrasında başa sarıyoruz. Yine yani şurada başladığımız kısmı aynen yapıyoruz. 6 tane sık iğne yapacağım burada yine. Pardon. Bu şekilde köşemi karaya çevirmek için bu şekilde bir örgü yapıyorum. Tekrarımız aynı şekilde ilerleyecek. Bir köşe daha göstereyim ben yine sizlere. Sonraki kısım aynı. 4 tane köşemiz olacak toplamda. Yani şuradan başladık. Buradan şuraya kadar 6 sık iğneyi saymayın. Bunu 4 tekrar şeklinde yapacağız. 6 sık iğnemi yaptım yine. Ne yapıyorum? İlk olarak bir tane tekli trabzan, sonra yanına bir tane ikili trabzan, sonra yanına üçlü trabzan yapıyorum. Doladım, tekrar bir sonraki ilmeğe yine üçlü trabzanımı yapıyorum.
3 kez doluyorum. Dörtlü trabzanımı yapacağım ilmeğe geldim. Bu battığım ilmek şuradaki köşemi oluşturan ilmekle aynı. Bu da ikinci köşem olacak. Buraya dörtlü trabzan yaptım. Bir tane daha yapıyorum. Aynı yere 4 seferde çıkıyorum. Arada 2 tane zincir çekiyorum. Tekrar 3 kere doladım. Yine aynı yere dörtlü trabzan yapacağım. 2 tane daha. Bir tanesi tamam. Bir tane daha yapıyorum. Bu şekilde yine köşe dönüşümü oluşturmuş oldum. Sonra tekrar zaten şöyle şurada artarak giden kısmı burada azaltarak devam ediyoruz. Fark etmişsinizdir. Şimdi yine üçlü trabzan yapacağım. Doluyorum iki kez, yan tarafa battım. Yine bir tane üçlü trabzan. Doladım, bir tane ikili trabzan ve bir tane tekli trabzan. Bundan sonra yine 6 sık iğne. Dediğim gibi tekrar aynı şekilde ilerliyor. 6 sık iğneden sonra şu kısmı yapıyorum. Tekrar 6 sık iğneden sonra bu kısım. 4 tane köşem olacak. 2 tekrarımı tamamladım. 2 tanesini de hemen kamera arkasında tamamlayıp geliyorum. Sıramın sonuna geldim. Şurada yapmış olduğum ilk sık iğnemin tepesine batıp buraya ilmek kaydırma yapıyorum ve sıramı tamamlıyorum. Şimdi bir üst sıraya geçeceğim. Yine 2 zincir çekerek geçiyorum. Bu sıramda yine bulunduğum ilmekten başlıyorum. Her ilmeğe ikili trabzan yapacağım. Köşelerim hariç, köşelerimde farklı bir işlem uygulayacağım. Oraya gelene kadar bu şekilde her bir ilmeğe birer tane ikili trabzan yaparak ilerliyoruz. İlk köşeme ulaştım. Şurada iki zincir çekmiş olduğum boşluktayım artık. Buraya ikili trabzan yapıyorum. Bir tane daha yapıyorum. Sonrasında iki zincir çekiyorum ve tekrar aynı boşluğa batarak iki tane daha ikili trabzan yapıyorum.
Yani 2 ikili trabzan, arada 2 zincir, sonra tekrar 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Sonrası aynı şekilde sadece bu trabzanı yaptığınızda şuradaki ilmeği unutmayın, buraya da batın. Sonra yine her ilmeğe ikili trabzan yaparak devam edeceğim. Yine bu sefer bu köşeme kadar gideceğim. Buraya geldiğimde köşelerde hep aynı işlemi uyguluyorum. 2 ikili trabzan, 2 zincir, 2 ikili trabzan. Bu şekilde yine etrafını döneceğim. Sonrasında diğer sırama geçerken de aynı şekilde yine 2 zincirle üst sıraya geçip aynı işlemi bir kez daha uygulayacağım ve bu benim son sıram olacak. 5 sıra sarıdan örmüştüm. Şu 6.ydı. Şimdi başladığım 7. sıram. 7 ve 8. sıram anlattığım gibi aynı şekilde olacak ve 8'in sonunda motifimizi tamamlamış olacağız. Ben hemen tamamlayıp geliyorum. Sonrasında birlikte gülen yüzümüzün işleme kısmına geçeceğiz. 2 sıramı da tamamladım. Artık son kısma geldim. İlmek kaydırma yapıyorum. Bir zincir çektim. Hemen ipimi kesiyorum. Şöyle ince tığımı alıyorum. Bu ipi arka tarafa çekelim. Yine birkaç yerden yürüteceğim. Önden görünmeyecek şekilde arkadaki ilmeklerden bazılarına batabilirsiniz. Hangileri olduğu önemli değil. Arkaya çıkmayın yeter. Daha doğrusu öne olmuş oluyor. Şu an arkadayız. Bu şekilde birkaç yerden geçirdim. Artık dibinden kesiyorum. Şurada da örerken yürütmüştüm hatırlarsınız. Hemen onların da ucunu kestim. Arkasını da göstereyim. Şöyle bakın, bu şekilde gayet temiz bir görüntü oldu. Hemen önünü çeviriyorum. Motifimizin örme kısmı bu kadardı. Şimdi işleme kısmıyla devam ediyoruz. İpimi iğneme geçirdim. Siyah iple yapacağım kenarlarını yine. Önce şu suratımızın etrafını geçerek başlayacağım. Şöyle bir iki tane, pardon, bir tanesini şöyle bir ilmeği alarak başlayacağım. Arka tarafından göstereyim şöyle. Bu şekilde ipimi çekiyorum. Şu sonuna geldiğimde şöyle ipimin arasından sağlam olması için şu şekilde ipimi geçirdim. Buraya düğümümü tutturdum. Çeviriyorum artık.
Şöyle ön tarafa çıkalım. Şu ilmeği atlıyorum. Bakın şuradan şu şekilde bir tane ilmek aldım. İpimi çekiyorum. Şimdi atlamış olduğum ilmeği şöyle göstereyim hemen size. Şurayı aynı bakın buradaki ipimin çıktığı yerden çıkarıyorum. Böyle çok sıkmayın ki düzgün olsun. Yine bunu atlıyorum bakın bir sonrakinden bu şekilde. Şekli düzgün olsun diye bir bir yapıyorum. İsterseniz ikişerli de yapabilirsiniz. Mesela buradaki motifimde 2 2 gitmiştim ama biraz gittiğim yerler belli oluyor fark ettiyseniz. Şöyle tekrar aynı yerden çıkarak devam ediyorum. Yine bunu atladım. Buradan batıp buradaki ilmeği alıyorum. Sonrakini bu şekilde düzelterek gidin böyle yaptıkça, kenarlarını kaydırarak. Şu bıraktığım kısmı tekrar alıyorum. İpimin olduğu yerden çıkıyorum. Şöyle düzeltiyorum. Yine bunu atladım. Şuradan battım. Buraya alıyorum. Sonra bu bıraktığım kısmı da tekrar alıyorum. Bu şekilde suratımızın etrafını dolanacağız. Hemen burasını ben kamera arkasına dolanıp geliyorum. Daha sonra gözlerin ve ağzın yapımıyla birlikte devam edeceğiz. Çerçevemi tamamladım. İpimi de en son şöyle arkaya attım. İpimi uzun geçirmiştim. O yüzden burada çıkarmadan devam etmek istiyorum ben. Gözlerime geçeceğim burada. Göz hizalarımıza bakıyoruz. Hemen şuradaki bakın gözlerimizin altı şu orta noktamızın hizasına denk gelecek. Şuraya alt kısmı. Üst kısmı da buradan yukarı çıktığınızda şöyle bir yere denk gelecek. Şurasını belirledim. Ben ilk olarak hemen buraya batıyorum. Evet. Gözümün bulunduğu noktaya geldim. Buradan dediğim gibi aşağı ineceğim. Şu delik uygun. Hemen buradan batıyorum. Şöyle ipimi çekiyorum. Bakın. Gözümün yerini oluşturdum bu şekilde. Yine aynı şekilde devam ediyorum. Çünkü bu kadar ince olmayacak. Gözümüzü kalınlaştıracağız. Buradan yine şu aynı yere batacağım arka taraftan.
Tekrar buraya batıyorum. 3 kez yaptığımda yeterli olacağını düşünüyorum bu işlemi. İpinizin kalınlığına göre ya da göz zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Çok sıkmayın, çok çekmeyin. Bu şekilde bakın ilk gözümü tamamladım. İkinci gözümü yapacağım şimdi. Aynı şekilde yine ayarlamalarımızı yapıyoruz. Bir ucu şuraya denk gelecek. Da şu gibi. Ama önce üstten çıkacağım için bunun hizasına bakıyorum. Şöyle bakın. Geliyoruz. Şurası mı şu? Sanki evet, burası daha uygun gibi. Buna tabi arkadayız. Şu şekilde hemen öne çıkıyorum. Dediğim gibi bunun hizasına da gelip buluyorum. Şurası sanki. Şu alta batayım bir tane. Bakalım hemen. Evet, bu şekilde ilkini yaptım. Yine buradan batıyorum. Tekrar aynı yerden. Yine 3 kez yapacağım. Ve son olarak bu şekilde üçüncüyü de geçtim. Gözlerim hazır. Ağız kısmına aynı ipim yetmeyebilir. İsterseniz ip değiştirebilirsiniz. Ben yine deneyeceğim. Yani çok uzun geçirirseniz ipi bu şekilde kesmeden yapmak daha kolay olacaktır. Ama tabii ki yine de siz bilirsiniz. Şimdi hemen ağzımıza geleceğiz. Ağzımızın hizası da yine şöyle şu civarlarda olacak. Şuraya şöyle bir çizgi yapıp buradan bu şekilde devam edeceğiz. Hemen onu yapalım. Şöyle belirledikten sonra hizamı geliyorum. Bunun da tam karşısından batıyorum. Bu yapmış olduğum kısım şuradaki bakın kenardaki çizgi. Bunu yaptıktan sonra arka taraftan şöyle ilmeğin ortasına batıyorum. Geldim bakın tam orta kısımdan. Birkaç sıramızı buradan ilerleyeceğiz. Yaklaşık bir 3-4 sıra böyle ortadan. Yani şöyle şu çizgiye doğru kıvrılarak geleceğim. Yine işleme kısmımız aynı. Bir bir gideceğim. Bakın ortadan şöyle bir ilmek atlayarak ikinciyi aldım. Atladığım kısmı yine şu şekilde aynı yerden çıkıyorum. Pardon. Şöyle. Yavaş yavaş böyle bu tarafa saparak geleceğim. Şöyle biraz daha şurasından batacağım ilmeğin. Bir tanesini yine atlıyorum her zamanki gibi böyle. Şimdi şu atladığım kısmı yine aynı yerden çıkarak yapacağım. Pardon. Evet.
Biraz şu tarafa yaklaştırıyorum artık. Şimdi normal çizgime geliyorum bakın. Artık şuralara geldim. Bu çizgiden ilerleyeceğim. Yine şu bitim kısmında da bu şekilde olacak. Çizgiye geldikten sonra burasını artık şu hizadan gideceğiz. Şöyle biraz daha çizgiye yaklaşarak ilerleyeceğim. Biraz daha çizgiye yaklaşıyoruz. Bu şekilde yine şu boşluğumuzu da tekrar dolduruyoruz. Şunları elimizle düzeltelim. Şöyle bu şekilde. Geri kalan kısım aynı devam edecek. Bu kısımda da yavaş yavaş yine orta kısımlara gelmeye başlayalım. Şöyle sadece battığımız yerler değişiyor zaten. Başka hiçbir farklılık yok. Bu şekilde kayarak gidiyoruz. Şöyle zaten artık son kısım. Şurayı da yapalım. Evet. Ağzımızın bu kısmını da bitirdik. Hemen şu çizgiyi yapacağım yine tekrar. Şöyle batıyorum. Şuradan geçiriyorum ve pardon. Evet, çizgimizi de tamamlamış oldum böylelikle. Biraz fazla çekmişim sanırım. Çok sıkı yaparsanız ip görünmüyor. O yüzden en son böyle yine elinizle düzeltebilirsiniz. Bakın işleme kısmımızı tamamladık. Şu an hemen ipimi sıkılaştıracağım hazır buradayken. Şöyle geçirip düğümlüyorum.
Sonrasında da az önce tığla yaptığımız aynı taktiği kullanacağım. Arka tarafta görünmeyecek şekilde birkaç ilmeğin arasından bu kez iğne ile ilerliyorum. Şöyle tekrar son bir düğüm atıp son bir kez daha batacağım. Ve burada artık ipimi kesiyorum. Şöyle hemen çevirelim. Gördüğünüz gibi şöyle şu geçiş kısımlarını biraz elinizle düzeltebilirsiniz. Şöyle ortadan kenara geçmiştik. Düzgün görünmesi için. Bu şekilde işleme kısmımızın da bitmesiyle beraber motifimizi tamamlamış olduk. Daha önce ben mor çalışmıştım. Şimdi de kremle yaptım. İstediğiniz renkte yapabilirsiniz. Bu motiften çok güzel gülen yüzlü çantalar yapılıyor. İsterseniz bu şekilde birleştirerek yapabilirsiniz. Ya da mesela benim gibi krem motif yaptınız. Birleştirme aşamasında aralara renk katarak yapabilirsiniz. Tabii ki farklı tasarımlarla kendinize göre değiştirebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim çanlarını açmayı unutmayın. Takıldığınız yerler olursa, yaparken sorularınız olursa bunları yorumlar kısmından bizlere yazabilirsiniz. Olabildiğince hızlı şekilde dönüş sağlıyoruz. Bunun dışında yapacak olan herkese kolay gelsin diyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.